Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Modern ev yapımı o yapacağım. Onu ev yapacağım modern. Ee, beş altı bölüm sürecek. O kadar fazla uzatmayacağım bu seriyi. Hmm, bu seri daha yeni. Ee, önceden diyeyim, like atmayı unutmayın. İlk malzemelerimizi alalım. İlk wooden pickaxe olacak. Wooden pickaxe. İşte tahta alacağız bir tane. Bir tane de dur lan. Bir tane odun alacağız. Bir tane de tahta alacağız bundan. Şimdi böyle geliyoruz. Önümüzü böyle kazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buraya tahtadan koyuyoruz. Sonra yanına geçiyoruz. Ee, böyle bir, iki, üç, dört tane çıkıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bu tarafa da bir, iki, üç, dört. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa dur, şey de alacağım. Cam da alalım. Unutmayalım. Hem. Şimdi wooden pick şey alıyoruz tahtamızı. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle koyuyoruz. Sonra öbür tarafa gidiyoruz. Aynı şekilde beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Büyük mü oldu? Ha, on yapalım. on tane böyle geliyoruz. Büyük olsun ev. Şimdi bir tane daha on böyle gidiyoruz. bir, iki. İşte dur ben. Şimdi bu on yaptık ya. Şimdi ona uğraşmayalım. Gene bir, iki, şöyle eşit olacak. on tane gidiyoruz işte. Bunu aynı hizada getirelim biz. Böyle uzun uğraşmanıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Sonra bu köşeleri kırıyoruz. Şuraları kırıyoruz. Bunu ben buldum arkadaşlar. Bunu, bu evi ben kendim uydurdum. Başka bir yerde hiç bulamazsınız bu evi. Şimdi odunumuzu alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane koyuyoruz. O dörtlü, bu beş arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Daha havalı gözüksün diye.
iki, üç, dört. Şimdi gene bir, iki, üç, dört, beş, öbür bir, iki, üç, dört, beş. Böyle yapıyoruz. Şimdi uzaktan bakalım. Vay be, güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar odunumuzu alıyoruz. Şöyle. Şuraları kapatıyoruz. Çünkü kapı koyacağız. Kapımızı alalım. Ama benim sürümüm başka olduğu için ben başka kapı koyacağım. Siz normalde bundan koyarsınız. Koyabiliyorsunuz. Ama tabii benim sürümümdense istediğiniz koyabilirsiniz. Şundan koysam. Bu güzel mi? Hmm. Başka ne varmış? Şuna bak. Ben buna mı bastım ya? Tövbe. Ben buna bak. Yok, bu uymaz. Git. En kötülerindensin zaten. En kötülerinden bir tanesiydi. Şuna bakalım. Bu uyar mı? Bu nasıl oldu? Dur bir ya. Yok ya, bu da olmadı. Öbürünü de deneyeyim. Olmazsa ilk denediğimiz siyahlı vardı ya. Bak şunu da deniyorum. Olmadı şey yapacağım. İlk denediğimiz. Aynı zindan gibi oldu. Bu güzel, bu kalabilir. Bu kalsın. Aynı zindan gibi. Şimdi ne alalım? Evin içine yapmayacağım ben arkadaşlar. Şunu alayım da. İsterseniz döşeme yapabilirsiniz. Döşeme de yapayım hadi. on beş dakika yapacağım bundan sonra videoları arkadaşlar. Tamam, uzatmayalım. Şimdi e, buraya geliyoruz, böyle çekiyoruz arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra böyle camları koyuyoruz. Böyle koyuyoruz. İki kat cam koyuyoruz. Ondan sonra üstüne tahtadan koyuyoruz. Ben böyle, ben böyle daha iyi biliyorum. Yani ben kendim böyle buldum. İsterseniz siz farklı yapabilirsiniz. Ama sizin sizin kararınız, ben karışmam. Karışamam buna. Siz belirlersiniz yani, ben bilmem.
Böyle aynı şekilde her tarafı böyle. Ben buna yüz like falan bekliyorum arkadaşlar. En az yüz like atın yani. En az elli falan. Yani yüz atın, yüz. yüz uygun benim için. Ee, uzun zamandır kanala video atmıyordum arkadaşlar. Çok da uzun olmadı da. Mesela üç dört ay olmuştur en az. Bilmiyorum da. Yani okullar var ya. O yüzden çekemiyorum da. Ben hafta içi tablet falan oynamıyorum. Oynamıyorum. Oynam oynamıyorum. Çünkü e, derslerime odaklanamam öyle olursa. Odaklanamam. O zaman da düşük not alırım. Karneye yansar. Yansır. Bunu da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Üstüne tahtadan koyuyoruz. Böyle. Şimdi geliyoruz aynı şekilde böyle. Ama bak şuraya da koyuyoruz. Şöyle. Böyle koyuyoruz. Üstüne de bundan. Böyle. Hmm, burası şöyle olsa mı ya? Yoksa şurasını kırsam mı? Böyle nasıl? Böyle olmaz ya. Şöyle koyalım da. Şöyle bir bakalım. Şöyle. Böyle. Böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim evi. Şimdi evin üst kısmını yapalım. Evden girelim de. Şimdi ne yapıyoruz? Şunlar şöyle. Şimdi biraz böyle bazen geç geliyor. Bunu da şaşmayın. Eminim sizde de olacaktır. Çünkü bunun sürümü şey daha nasıl desem on üç ya bunun sürümü. Sizde de olacaktır. yüzde doksan sizde de olacaktır arkadaşlar. Çünkü bu herkese olabilecek bir şey. Yani benim tabletim kötü değil. Çünkü iyi marka Samsung Tab üç Lite. Yani güzel alabilirsiniz bu tablette.
Hani benim oyunlarım hiç kasmaz yani. Hiç kastığını görmedim. Şimdi eve glowstone koysam mı ya? Eve meşale mi koysam glowstone? Ha dur dur. Şimdi arkadaşlar camla işimiz bitti. Üstü de kapattık. Yerler kaldı ama onu en son yapmak istiyorum. Şimdi en güzel yere geldik. Çok beğendim yer. Şimdi arkadaşlar kuars, kuars blok alıyoruz. Ee, bir de cam olacak. Cam. Bir de glowstone. Cam alıyoruz. Böyle. Şimdi bir köşeye geliyoruz arkadaşlar. Ee, bir kere kazıyoruz. Şu yanlarını böyle kırıyoruz. Buraya kuars blok koyuyoruz. Bir tane daha kazıyoruz. Buraya glowstone koyuyoruz. Buraya da cam koyuyoruz. Nasıl ama? İki tane kazıyoruz şöyle. Sonra böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Kuars blok. Cam. Mükmekmel oluyor. Evin her köşesine. Bir de evin ortasına yapalım. Siz isterseniz meşaleyle falan ışıklandırabilirsiniz. Ama ben böyle istedim. Ben böyle yapacağım. Sizin fikrinizi bilmem ama arkadaşlar. Şunu da aşağı yapalım. Bir tane daha aşağı.
Böyle olmadı. Biz de böyle yaparız. Yanlarına şey koymuyoruz. Biz de böyle yaparız. Böyle güzel oldu. Şimdi gelelim şeye. Yer döşemesine. Evin içinki kuars olacak. Sizin zevkiniz başka olabilir ama ben böyle yapacağım. Ben bunu güzel buluyorum, buluyorum bu bloğu. Arkadaşlar part part olsun. Bay bay. Bugünkü videomuzu bitirelim. Öbür videoda bunun devamını yapacağız. Bay bay.